Herkese merhaba, ben Beyza. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bebek pişik kremi ile yaptığım yüz maskesini size göstereceğim. Bebek pişik kreminin içerisinde yüksek çinko oksit var. Bu nedenle sadece pişiklerde değil, yanık, yara, sivilce tedavisinde sıklıkla kullanılan bir ürün. Pervin Dinçer'den duyduğum bu tarifi cildimi canlandırmaya ihtiyaç duyduğumda, özellikle de mevsim geçişlerinde haftada bir kez uyguluyorum. Şimdi isterseniz tarifin yapılışına geçelim. Bir tatlı kaşığı sudokremi, bir tatlı kaşığı avokado yağını bir kaba koyup karıştırıyorum. Ve temiz yüzüme uyguluyorum. Tüm cilt tipleri için uygun olan bu tarif umarım işinize yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.